Seyyar Tayyar'ın meşhur tavuklu pilavı geldi.
Benim gördüğümü sen de görüyor musun Zabıta Şükrü?
Maalesef görüyorum Zabıta Hüseyin Bey.
Bu durumda ne yapmak gerekiyor peki Zabıta Şükrü?
Kabahatler Kanunu'na göre pilav arabasını kapatıp Tayyar Bey'i merkeze götürmemiz gerekiyor Zabıta Hüseyin Bey.
Ne merkezi be?
Zabıta merkezi. Götüreceğiz merkeze, rezil edeceğiz herkese.
Yapmayın Hüseyin'cim. Yapmayın Allah aşkına. Bu benim ekmek teknemdir. Çoluk çocuğumun nafakasıdır ya. Yapmayın.
Bizi ilgilendirmez. Kanun neyi emrederse biz onu yaparız.
Bu seferlik görmezlikten gelsin Hüseyin abi.
Sen bize kanunları çiğnememizi mi söylüyorsun Yiğido?
Kanunları bir kere çiğnemekle bir şey olmaz ki Şükrü.
Lafı daha fazla uzatmayalım Zabıta Şükrü Bey. Hemen şu arabayı götürelim.
Durun. Alın şu parayı. Kanunları tekrar bir gözden geçirin. Belki beni görmezden gelecek bir madde vardır.
Ha, sen devletin namuslu, şerefli, haysiyetli, onurlu memurlarına rüşvet teklif ediyorsun.
Estağfurullah efendim.
<laughs> Götür arabayı!
Arabamı bırak, bırak, bırak arabamı.
Tayyar abi. Tayyar abi.
Nereye götürürsün arabamı?
Tayyar abi.
Bırakın arabamı. Arabamı bırak.
Tayyar abi.
Ah.
Kimsenin arabanı götürdüğü falan yok. Araban burada duruyor.
Ah.
Kabus gördün herhalde.
Ay Allah'ım sana çok şükür ya Rabbim. Allah Allah ya ne oldu bana be?
Dur ben sana bir çay getireyim de kendine gel.
Ah.
Gündüz vakti uyuklayıp duruyorsun burada.
Öyle mi? Allah Allah.
İyisin değil mi?
İyiyim ya. Allah Allah.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Oo, hoş geldiniz. Sayın zabıta adayları Şükrü Bey ve Hüseyin Bey. Sıhhat ve afiyettesinizdir inşallah.
Moralimiz çok bozuk baba.
Moralinizin bozuk. Neden be evladım?
Hiç sorma. Boş ver.
Neden boş vereyim be çocuğum? Bak Şükrücüğüm. Ben sana arada sırada böyle bir hani çalış diye baskı yaparım ya. Kafana takma, boş ver.
Takmayayım mı?
Hiç takma. Çalışmaya da gerek yok. Canım ben sana bakarım. Sen benim evladım sayılırsın. Zabıta olacaksın da ne olacak?
Olmadı zaten zabıtalık işi. Ona moralimiz bozuk.
Olmadı mı?
Olmadı ya. Kısmet değilmiş.
Neden olmadı?
K P S S sınavına girmek gerekiyormuş.
K P S S'den en az altmış puan alacaksın. Ondan sonra da zabıtalık içinde mülakata gireceksin.
Ölme şeyim ölme.
K P S S'ye girmek için de en az lise diploman olacak. E, bizde ortaokul diploması bile yok.
Boş ver Şükrü. Zabıtalık zaten bize göre bir iş değildi. Ben emir altında çalışamazdım.
Öyle. Ben de sabahları erken kalkamam.
Uzanamadığınız yere mundar diyorsunuz yani.
Karnımız da nasıl acıktı Şükrü. Seyyar tayyar. Oradan iki porsiyon tavuklu pilav versen de karnımızı doyursak.
Memnuniyetle. Önce parayı göreyim.
Bugün müesseseden ikram yok mu babacığım?
Maalesef yok.
Ben sana sorarım seyyar tayyar. Dışarıdan lise diplomasını alıp zabıtalık sınavlarına girip seni inim innim inletmezsem bana da Çaycı Hüseyin demesinler.
Ay, ay çok korktum. Amanın öleceğim. Ay!
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.